Bugün usta öğreticilerin görev almamaları ve yaşadıkları mağduriyeti konuşmak için bir araya geldik. Hepinizin bildiği üzere bu yıl tasarruf tedbirleri kapsamında ödenek olmadığı için bizlere görev verilmedi. Bu konuyla ilgili bağlayıcı net bir açıklamada yetkili makamlarca yapılmadı. Bakanlığın aldığı kararlar, yapılan açıklamalar netlikten uzak. Kurum yöneticileri de bu konuda belirsizliğin sürdüğünü ve bakanlıktan gelecek ikinci bir emre kadar görev alamayacağımızı söylüyor. Bizlerin anladığı ise 2025 Ocak ayına kadar kurslarımızı açamayacağımız, hatta ödenek olmadığı takdirde 2025 Ocak ayından sonra bile kursların açılmama durumunun olacağı yönünde. Bu durum geçimini usta öğreticilikle sağlayan binlerce usta öğreticiyi mağdur etmiş durumda. Aylardır maaş alamayan, işe başlayacağı günü iple çeken meslektaşlarım borç içinde. Yeni bir iş yeri açmak bu hayat şartlarında ve belirsizlikte oldukça zor. Ailesini bakmakla mükellef olan usta öğreticilerin omuzlarındaki yük her geçen gün artmakta. Oysa ki usta öğreticiler devletin en zor anlarında hep yanındaydı. Hem de hiç karşılık beklemeden. Pandemide sağlıklarını riske atarak maske diktiler. Depremde canla başla bölgeye yardım için seferber oldular. Ama bunun bedelini tam olarak gerekçe sunulmadan vazgeçilecek bir meslek grubu olarak ödüyorlar. Bizler her zaman devletimize güvendik ve bugüne kadar aldığımız duyumları ise kulaklarımızı kapadık. Maalesef geldiğimiz noktada büyük bir haksızlıkla karşılaştık. Bizler buradan devletimize seslenerek bu mağduriyete son vermesini istiyoruz. 100 bine yakın usta öğretici ve ailesi konuyla ilgili çözümleyici net bir açıklama bekliyor. Bu bizim hakkımız. Bu açıklamayı kısa zamanda yapmalarını devletimizden rica ediyoruz. Sözlerimi ise Cumhurbaşkanımızın sıkça kullandığı bir söz ile devam etmek istiyorum. Haksızlığa karşı susan dilsiz şeytandır. Biz onun yolunda ilerliyoruz ve şu anda haksızlığa karşı ses olmaya çalışıyoruz. Ayrıca kursların açılmaması eğitime atılan bir çengeldir. Bunu öğrencilerimiz de çok farkında, bizler de farkındayız. Kursiyerlerimiz büyük bir sabırsızlıkla kursların açılmasını bekliyor. Onlar için halkieğitim kursları hem meslek ve hobi edinme hem de sosyalleşme alanlarıdır.
Kurslarımız sayesinde esnafımız da para kazanmakta ve piyasada sıcak para akışı olmaktadır. Hangi açıdan bakarsak bakalım toplum için büyük bir fayda sağlamaktayız. Yani bir zincirin halkası gibiyiz. Bizden bir halka koparsa diğerleri de sekteye uğrar. Bunun bilinmesini istiyoruz. O yüzden yetkililerden bu konuyu ivedilikle çözüme kavuşturmalarını rica ediyoruz. Eğitimden tasarruf olmaz. Bu konunun en kısa özeti de bu aslında.